Это делаешь ты зря, ну подойди ко мне поближе. Я хочу, хочу тебя, что происходит со мной? Ты не
Büyük alkış istiyorum. Paşa Sound'a İstanbul'a. Teşekkür. Mehmet, Ali Osman, biraz hızlandıralım. Hava çok sıcak. 136.06.
Kardeşim.
Etkinliğimiz çok güzel oluyor. Gördüğünüz gibi zaten bütün halk geldi. Şu an gayet güzel gidiyor. Güzellik yarışmasına da girdik aracımızla. Bu etkinliğin insanlara daha çok güzel bir şeyler katması lazım. Ki katıyor da zaten, herkes görüyor.
Bunlar tabii gördüğünüz gibi fuarlara katıldığımız, şehir şehir gezdiğimiz, aracımızın güzellik yarışmalarından kazandığı ödüllerdir hepsi. Etkinlik şu an gayet güzel. İstediğimiz performansta. Bu etkinlik için teşekkür ederiz. Daha öncesinde bir etkinlik daha olmuştu burada. Ona da katıldık. Özel seçilmiş araçlarla yapıldı bu etkinlik. Yaklaşık 50 araç Türk Bursa genelinde. O etkinlikte de gene aynı şekilde aracımız, iki aracımızla katıldık.
Eğleniyoruz, güzel atmosfer de iyi, halk da katılım da fazla. Güzel geçiyor. Çocukluktan beri arabalara olan merakımızdan bu şekilde devam ettim. Ama halk katılımı fazla olduğu için biz de kimseyi kırmadan mümkün olduğunca herkesi mutlu etmeye çalışıyoruz. Bursa Büyükşehir Belediyesi'ne, Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı'na, etkinlikte emeği geçen fuar organizatörlerine, herkese çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Etkinliğimiz çok güzel geçiyor. Oğlumuz Recep Selim çok seviniyor. Çok beğendi. Büyükşehir Belediyesi'nin böyle bir imkanlar sağladığı için bu koşulları, bu vatandaşlara, gençlerimize, çocuklarımıza böyle bir etkinlik düzenlediği için, vesile olduğu için çok teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Çok güzeldi. O arabaları da çok seviyorum. Teşekkür ederim Büyükşehir Belediyesi'ne.
2018'den yılından beri burada tuning etkinliklerini ve festivalleri düzenliyoruz. Otomobil sporlarıyla alakalı Bursa'ya daha güzel şeyler katmak istiyoruz. Bugün burada 3. Yeşil Bursa Tuning Festivali ve Drift etkinliğini gerçekleştiriyoruz. Ve şu an şehir dışından gelen drift pilotlarımız var burada. Yine nereden baksanız bugün 14-15 bin kişi girmiştir buraya. Ve daha da devam ediyor şu an yani. Ve Bursa'da çok destek veren firmalarımız var buna. Sağ olsun. Bursa için belediye başkanımıza, daire başkanlarımıza bizlere bu imkanı sağladıkları için çok teşekkür ederim. Her zaman bizim yanımızdalar, motor sporlarının yanındalar, gençlerimizin yanındalar. Bursa Emniyetimiz olsun, valiliğimiz olsun. Bizlere bu imkanı sağladıkları için başta Büyükşehir Belediye Başkanımız Ali Nur Aktaş'a çok teşekkür ederim.